Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta V K B R L diye bir tane yayın vardı. O yayında, o yayını göstereyim size ilk başta arkadaşlar. Yani YouTube'a girelim, YouTube'dan gösterelim. Bu yayın kesintisizce devam ediyor her zaman. Şu yayın arkadaşlar. Bu yayın Brawl Stars'a bağlı arkadaşlar. Ara sıra garip garip sesler geliyor. Bu da bize ipucu veriyor yani. Çok gizli bir detay. Böyle arkadaşlar her zaman gelmiyor. Böyle binde bir geliyor. Mesela bugün bir yıl oldu tam kesintisiz. Bugün tam iki tane geldi arkadaşlar. Yeni bir ses geldi. Jessie karakterinin sesi geldi bugün arkadaşlar. Çok şaşırdık. Şöyle girelim. Ya bu ses ya Jessie'nin ya da arkadaşlar Piper'da olabilir, böyle çok ince bir ses. Ya B ya da Bibi. Bunların birinin sesi var. Arkadaşlar şimdi o sesi dinleyelim. Arkadaşlar ben dinletemeyeceğim. Ben YouTube'dan gördüm. Çünkü ben o zaman dışarıdaydım. Şuradan göstereyim hemen kitaplıktan. Şöyle arkadaşlar. Dinleyelim. Böyle garip garip sesler. Bakın Jessie sesi.
Someone hear me?
Evet arkadaşlar, böyle bir garip bir ses. Ben de bilmiyorum. Böyle çok ince bir ses. İşte. Ama Jessie olabilir bakın. Ya B ya B ya da Jessie, en fazla bunların arasındayım ben. İnce bir ses. Zaten. YouTube'dan bakabilirsiniz siz bunları. Herkes açıklıyor yani. Ben de çok şaşırdım. Yani herkes konuşuyor V K B R L'nin sesine. Zaten V K B R L yayını tam bir yıl oldu şu yayın. Tam bir yıl. on dokuz Nisan iki bin yirmide başladı. Jessie'nin sesi var. Bir de orayı tam yakalayabilirsek sizlerle. Bir de bunun yakalaması var.
Böyle işte arkadaşlar. Oynamak lazım. Kanalda abi var. O yapıyor yayını.
Arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Gizemli.
İftara kadar. Ya gizem. Gizemleri sevene iyi bir şey arkadaşlar ya. İşte böyle. Garip. Yani. Gizemlerimi ya bir ya da şeyden tutuyorum. Bir de arkadaşlar öbür öbür sesi dinleyelim. Sabahki ses var. Bu sabah da bir ses geldi. Gece yarısı. Saat böyle on on bir gibi. on on kırk sekiz on elli falan. Açalım. Ben bu sabah gördüğünüz gibi yapmıştım. Tam bir yıl oldu zaten. İyi ki doğdum V K B R L. Arkadaşlar bu ses işte. Bu abiden izleriz.
İlk çıktığı günden beri. Tabi. Aa bir dakika bir dakika.
Şuradan bakalım hemen.
Yapılmış. Bakacağız şimdi, eğer öyle bir şey varsa. Sadece iki saniyelik V K B R L yayın. Bir değişik.
Tam ürpertici bir şey V K B R L.
Saat. Geliyor. Siren geliyor.
Arkadaşlar tam burası işte. İşte bu. Tam bura. Dinleyin. Dinleyelim.
Bakıyorum. Aha doğru. Şu an geliyor.
Geliyor.
Siren geliyor. İşte bu. V K B R L'de sesi yakaladık.
Arkadaşlar hep böyle bir şey oluyor.
İşte bu.
Arkadaşlar inanmayanlar da olabilir.
V K B R
Hemen göstereyim. Bu Brawl Stars'a ait bir ses olduğu için oyunun içi tam gizem dolu. Ben yazalım. Brawl Stars. İşte şuradan bir yerden yapıyorlardı. <laughs> Birden açılmadı. Bak arkadaşlar tam burası. V K B R L arkadaşlar. Şu üç nokta olan arkadaşlar. Şu üç nokta. Bunu basınca V K B R L yayın işte. Böyle garip garip sesler geliyor arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşacağım. Bu sesleri duyarsam. Arkadaşlar bu haber haber videosuydu. Görüşürüz arkadaşlar. Öbür ses gelene kadar. Bay bay.